Değerli dostlar, Çeşme limanı ve Çeşme Marinası. Burada araçlarla İtalya'dan vesaireden gelen feribotların limanı. Çeşme bu sezonda normal şartlarda inanılmaz yoğun, inanılmaz kalabalık, inanılmaz pahalı bir mekanken bugünlerde işte 75 liraya, iki kişi 150 liraya kalabileceğiniz oteller, kahvaltıyla iki kişi 200 liraya kalabileceğiniz oteller, işte bir kişi 8-10 liraya kahvaltı yapılabilecek mekanların olduğu enteresan bir dönemden geçiyoruz. Pandemiyle birlikte kimileri için krizken kimileri için fırsat olmuş. Nasıl derseniz, yani ekonomik tatil için Ege'ye, Akdeniz'e gelecekler için de bir avantaj haline gelmiş. Normal şartlarda önünden geçemeyeceğiniz lokantalardan ve kafelerde rahatlıkla çay kahve içip yemek yiyebiliyorsunuz. Bugün aslında bir iş, alışveriş için gelmiştik. Ufak bir pürüz çıkınca kendimizi biz de tekne programında buluverdik. 30 küsür derece sıcaklık, hafif dalgalı bir seyir var. Şimdilik Çeşme'den aktaracaklarım bu kadar. Herkese selamlar. Güzel günler diliyorum.